Merhabalar. İsmim Burak. Sizlere elimden geldiğince M P L A B X ile basit bir proje nasıl açılır, konfigürasyon ayarları nasıl yapılır bunu anlatacağım. Ee, M P L A B'ı Microchip'in sitesinden ücretsiz olarak indirebilirsiniz. Burada klasik menüler var. İlk başta bir New Project diyorsunuz. Hızlı ilerleyeceğim. Microchip Embedded Standalone Project seçtikten sonra ilerliyoruz. Buradan isterseniz firmware seçebilirsiniz. Ben direkt buraya istediğim P I C'in ismini yazıyorum. Mesela on sekiz, on iki, on sekiz, yirmi iki için çalışalım. Güzel bir işlemcidir. Ee, bunu kullanmıyorum genellikle. Kullandığınız programlayıcı buradan seçebilirsiniz. Ben P I C üç kullanıyorum. X C M P A S M'den bilirsiniz. Eski Assembly dilinde yazmak için bu, bu aşamada compiler seçiyoruz. X C sekiz ise C dilinde yazmak için Microchip'in üretmiş olduğu bir compiler. Bu gayet de stabil ve optimize edilmiş bir şekilde derliyor. İleri diyorum. Projeme bir isim veriyorum. My Hello World olsun. Burayı isterseniz bir lokasyon seçebiliyorsunuz. Finish dedikten sonra projeyi açıyor, hazırlıyor. E, M P L A B X I D E Eclipse tabanlı bir I D E olduğu için Eclipse'i biliyorsanız aşina olursunuz. Start page kapalı, kapatalım, bunda işimiz yok. İlk geldiği zaman bu source sol tarafta gördüğünüz gibi e, proje sekmesi var. İşte file, service diye değişik sekmeler var burada. Bizim en çok kullanacağımız proje sekmesi. Ve şuradaki diğer şeyleri anlatacağım size birazdan. İlk başta bir tane dosya ekleyelim buraya. C main file dediğimiz zaman içine main fonksiyonu hazırlanmış bir C dosyası getiriyor size. Buna bir isim verelim. My main olsun. Finish dediğimiz zaman buraya my main'i koyuyor ve iç, çift tıklıyorum. İçine işte stdio falan her şeyi hazır bir şekilde koyuyor. Ben bunları da kullanmıyorum. O mümkün olduğunca basit anlatacağım size. Ayrıca bunları da kullanmıyorum. Çünkü bir işletim sistemi yazmadığımız için main fonksiyonu herhangi bir yere veri döndürmesine gerek yok. Klasik programlama olduğu gibi buraya bir while bir yazıyorum. Ve şuraya sonsuz döngümü bıraktım. Şimdi projemi yazdım. Güzel, ancak projemin konfigürasyon ayarlarını yapmam için biraz farklı bir yol var M P L A B'ın. Şurada run kısmından Set Configuration Bits bölümüne geliyoruz. Bakın bunu run tutuyorum. Ekran ortasına bırakıyorum. Rahat çalışma açısından bana böyle büyütüyor. Burada bildiğimiz konfigürasyonu görebilirsiniz. Şuradan seçerek bunları değiştirebiliyorsunuz. Mesela biz burada dahili osilatör kullanalım. Aynı zamanda clocking pin'i de şey olsun. Watchdog timer'ı kapatalım.
Ee, bu da iptal olsun. Bu da iptal olsun. P L açık kalsın. Onun dışındaki şeyler benim için. Ha, şunu da kapatalım. Uygun. Bu şekilde yaptıktan sonra istediğimiz gibi ayarları aşağıda generate source code yapıyorsunuz ve size bu seçtiğiniz özelliklere göre konfigürasyonu buraya hazırlıyor. Ben bunun hepsini seçip kopyaladıktan sonra bu sayfayı kapatıyorum. Buraya kontrol N kısa yolu kullanıyorum veya şuradan yeni dosya da açabilirsiniz. Yeni bir dosya açıyorum. Şuradan dosya seçimi C tipinde header file diyorum. Dosya tipini seçiyorum önce. Buraya da configuration diyorum. Buraya dediğiniz önemli değil. Sonuçta bir hash dosyası oluşturuyoruz. Yeni bir dosya. İsterseniz Ahmet Mehmet deyin. Bunların hepsini siliyorum. İşim yok. Bana vermiş olduğu kodu buraya yapıştırıyorum. Bakın burada önemli olan nokta e, X C H dediği de bu X C H sizin ilk başta proje oluştururken seçmiş olduğunuz işlemcinin tipini ve ona göre olan register ayarlarını yapıyor. Bunu silmeyin. Onun dışında da burada görmüş olduğunuz gibi hepsini comment ile beraber koymuş. Daha sonra değişiklik yapmak isterseniz direkt buradan değiştirebiliyorsunuz. Eğer atıyorum buradaki konfigürasyon ismini hatırlamazsanız tekrar şu dediğim yoldan run set configuration bilsen aynı işlemleri tekrar yaparak da bunu düzeltebilirsiniz. Şimdi burayı kapatayım. Ekran büyük olsun. MyMain'e geri döndüm. Şimdi X C sekiz derleyicisinin birçok hani ne bileyim e, MicroC gibi veya işte PIC gibi kendi kütüphanesi, doğrudan bir kütüphanesi yok. Gömülü kütüphanesi. Fakat indirilebileceğimiz kütüphaneler var. E, normal G N U mantığında ekleyerek, include yaparak kullanıyoruz. Ve tabii kullanımı diğerleri kadar basit değil. Ama daha stabil çalıştığı açısından buna değer. En basitinden bir L E D yakıp söndürelim birlikte. İlk önce tabii şuraya bir konfigürasyon dosyamızı ekleyelim. Bunu ekledikten sonra şuraya birkaç tane define tanımlaması yapalım. L E D bir diyelim. Şimdi burada port B seç, port B bir seç, pardon port A biri seçmek istiyorum. Şimdi port A bir seçmek için port A bit isimli bir e, tanımlama yapmış burada bize. Bunu seçiyoruz. Ondan sonra tekrar noktaya basıp Ctrl Space'e bastığınız zaman size buradaki tüm bit pinleri sıralıyor. Burada istediğiniz pini seçerek şey yapabilirsiniz. Mesela R A sıfır. R A sıfır seçtim. İşin güzel kısmı Ctrl Space kısmına girdiğiniz zaman şu kısma aynı zamanda e, donanımsal olarak da pinleri isimlendirmişler. Hani hangi atıyorum data giriş pininin e, haberleşme, bu paralel haber şey seri haberleşmedeki hangisi ona tek tek bakmanıza gerek yok datasheet'ten. Direkt buradan seçebilirsiniz. Ben port A sıfır seçiyorum.
Şimdi gelin buraya led yakıp söndüren bir kod yazalım. Led bir eşittir bir. Led yandı. Delay M S milisaniye bazında bekleme fonksiyonu var. Kendi kütüphanesinde, fakat çok esnek değil. İki tane alt çizgi koyuyorsunuz. Delay yazıyorsunuz. Delay mikrosaniye ve milisaniye ve mikrosaniye cinsinden iki tane fonksiyon getiriyor. Ben de buraya şimdilik yüz yapıyorum. Şunu şöyle yanına alayım. Aşağı aynı kopyalayayım. Sıfır yaptım. Yapamadım. Şimdi hemen yapıyorum. Yaptım. Bunu tekrar etsin. yüz milisaniye yanık, yüz milisaniye sönük. Projemi şu çekiç resmine basarak derliyorum ve bana hata veriyor. Bakın dediği hata şu. E, frekansı, yani bağladığın kristal frekansını tanımlamamışsın. Şimdilik ben de hemen gidiyorum configuration aşağı. Bir dakika. Gittik. Burada şu kısma include hemen altına define x alt, alt çizgi frekansını kaç tanımladıysam, yani kaç megahertzlik iş kristal bağladıysam buraya yazıyorum. Fakat burada önemli olan nokta e, aslında bu yanlış söyledim. Kaç megahertz kristal bağladığımız değil, işlemciye kaç megahertz uyguladığımız. Yani biliyorsunuz buraya yazdığım değer işlemciye ne kadar frekans uygulandı. Eğer siz P L L kullanıyorsanız burada olduğu gibi ben buraya dört megahertzlik bir işlemci frekans şey taktığım zaman kristal bu bunu P L L, benim P L L'im dört ile çarpacağı için on altı olacaktır. Ee, buna dikkat etmeniz lazım. Yani bu krist, bağlanan kristal değil, P L L ve girişteki multiplier'ler veya ne bileyim divider'lar sonucunda işlemciye uygulanan frekansın kaç olduğu. dörde bölünmeden önce kafanızı karıştırmasın. Bu dörde bölünmeye dahil değil yani. Ee, bunu da yaptıktan sonra buraya geliyoruz. Tekrar bir derliyoruz. Ve diyor ki tamam, senin kodunu derledim ben. Atabilirsiniz. Atmak için iki yöntem var. PICkit üç veya PICkit iki fark etmez, hangisini kullanıyorsanız Realize de destekliyor. Şuna tıkladığınız zaman şu görmüş olduğunuz butona direkt olarak içine atıyor. Fakat çalıştırmıyor. Şuna basarsanız aynı zamanda programı da çalıştırıyor. Şimdi biraz daha içine girelim. İleri seviye konfigürasyon ayarları nasıl yapılır? Projenize geliyorsunuz, sağ tıklıyorsunuz. Şurada e, Properties var en altta. Başlangıçtaki ayarların bir kısmı var. Aynı zamanda şeyleri de var. Mesela ben size ilk anlatmak istediğim şu X C sekiz Linker ile ilgili, e, pardon, X C sekizin compile ile ilgili ayarları. Burada çok güzel e, ayarlar var. Kullanışlı olarak programlayıcımızı kontrol edebildiğimiz. Bilindiği üzere PICkit üç programlayıcıları devreyi beslemiyorlar. Ek harici güç kaynağı gereksinimi duyuyor. Mesela bunu oradan değiştirebiliyoruz. İlk başta Buradan başlayalım. Ee, burada benim en çok kullandığım şurada pardon, optimizasyonda Operation Mode. İlk program indirdiğiniz zaman size doksan günlük galiba, bakayım. doksan gün mü altmış gün mü ne Pro versiyonunu kullanma izni veriyor. Ondan sonra Free'ye düşüyor. E, arada ne fark var? Pro versiyonu daha az ve daha hızlı çalışan kodlar derliyor. E, onun dışında burayı pek kullanmadım. Şimdi biraz fazla abartmış olduk ama P I C üçe tıkladığınız zaman seçmiş olduğunuz programlayıcı buraya geliyor. Buradan Programmer to Go ayarlarını yapabiliyorsunuz. İşte program memorisi falan. Onun dışında asıl benim ilgimi çeken Power. Buradan şunu açtığınız zaman P I C üç üçten kaç volt istiyorsanız devrenizi besleyebiliyorsunuz. Ama çok da beslemiyor, haberiniz olsun. Artık besleyebildiği kadar. Bunu kapatıyorum. İkinci bir güzelliği P I C üçlerde olan Programmer to Go. Buradan şunun yanındaki küçük oka tıklıyorsunuz. Programmer to Go'yu seçerseniz direkt olarak P I C üçünüzü programlıyor ve daha sonra bilgisayar ihtiyacınız olmadan sahada işlemciyi programlayabilirsiniz. Bu anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Aklıma gelen başka bir şey yok. Şöyle bakalım var mı? Belki şuraya bakarken aklıma gelir önemli bir şey varsa. Burada I D E Tools var. Burada çok aklıma gelen bir şey yok. Bakalım. Ha, Clean and Build var. Bazen sapıtabiliyor. Çok çok nadir de olsa. Mesela hata olmayan yerleri hata gibi gösteriyor program. Veya ne bileyim işte derleyici sapıtıyor, kilitleniyor falan. Proje şu Clean and Build yaparsanız şuradan e, bir temizliyor herhalde dosyaları falan. İyileşiyor yani, kendi geliyor. Ha, set main proje olayı var bir de. Mesela burada birden fazla proje aynı anda çalışabiliyorsunuz. Fakat play'e bastığınız zaman hangisi işlemci yüklenecek veya hangi proje aktif proje, şuradan sağ tıklayıp set as main project derseniz şu an unset yazıyor çünkü bir tane olduğu için onu aktif proje yapıyor. Diğerlerini pasif proje yapıyor. Bakalım başka ne varmış. E, rename, rename. Refactor rename işte şu my hello world değiştirirsem mesela bütün her yerden değiştiriyor. Kısa yollardan bahsedeyim. Kontrole basılı tutarsanız bir dosyanın üstüne gelirseniz veya herhangi bir şeye direkt sizi onunla ilgili tanımlamaya götürüyor. Mesela ben L E D'e tıkladım. Hop buraya götürdü beni. Konfigürasyon basacağım, dosyanın içine girer. Mesela X H buraya girdi. H T C yani bunun girebildiği kadar giriyor yani. Size hangi tanımlama neredeyse götürüyor. Bakın artık clear watchdog giremiyoruz ama bu bir şeymiş. Define'miş. Güzel bir özellik. Control space yani kod tamamlama özelliği harika çalışıyor. Yani hiç teklediğini görmedim bugüne kadar. Öyle. Umarım işe yarar bir bilgi verebilmişimdir size. Herkese iyi çalışmalar.